Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, amelde riyakarlık münafıklık alametidir. Münafıklık İslam'ın merkezi olan bölgelerde yaşanır. Müminlere ve Müslümanlara Müslüman gözükerek onların gönüllerini kazanmak ve itibar sahibi olmak için münafıklık hareketi yapılır. Münafıklar Allah'a iman etmedikleri halde Kur'ani ameli salihalara, Kur'an'daki ameli salihalara iman etmedikleri halde iman hususunda müminlerle yarışmak için e, namazı, orucu, haccı, zekat, zekatı ve diğer ameli salihaları öne çıkarır, onları işlemek için çaba sarf ederler. Fakat münafıkların kalplerinde, ruhlarında, gönüllerinde Allah yoktur, dünyevi menfaat vardır, dünyevi çıkarlar vardır, dünyevi ihtişam vardır. Yani mümin insanların gönüllerini hoş etmek, onlara kendilerini kabul ettirmek için bir riya hareketi vardır münafıkların amellerinde. Kardeşlerim, münafıklık Almanya'da olmaz. Münafıklık Hindistan'da olmaz. Münafıklık Çin'de olmaz. Amerika Birleşik Devletleri'nde olmaz. Zaten münafık da Allah'a iman etmiyor. Almanya'daki insanlar da Hristiyan. Zaten münafık da Allah'a iman etmiyor. Çin'deki insanlar da Allah'a iman etmiyor. Yani bir münafık İslam'ın merkezi olmayan bölgelerde iman hususunda kendilerini göstermek için ameli saliha işlemekte acele etmezler, tembel davranırlar. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın münafıklar hakkında birçok hadis-i şerifleri vardır. Münafıklık Allah katında kafirlikten daha tehlikeli bir konumdur. Kafirler karşıdaki düşmandır. Münafıklarsa görünmeyen düşmandır. Amelde riyakarlık nedir? Amelde münafıklık kardeşlerim, namaz kıldığı halde namazında Allah rızası olmadığı için Allahü Teala Hazretleri o insanın namazını kabul etmez, boşuna yatıp kalkarak sevmediği, işlemediği bir işi yapmadığından dolayı kendi bedenine, ruhuna kendince azap vermiş olur.
Resul-i Ekrem Efendimiz buyuruyorlar ki, kılınan beş vakit namaz Allah katına yükselir. Eğer kılmış olduğunu, olduğumuz namazlarımız rızayı bariye uygun değilse, Allah rızasına muvafık değilse, yani riya ve gösteriş varsa namazımızda ve namazımız bizi tadili erkana çeviremiyorsa, Kur'an'daki tadile çeviremiyorsa, Allah Azze ve Celle o kılınan namazı müminin yüzüne çalar. Nasıl çalar? Kirli bir paçavrayı bir hizmetçinin yere çaldığı ve çiğnediği gibi çalar. Yani Rabbimiz münafıkın namazını kabul etmediği gibi onun namazı ile onu ruhani alemde rezil, rüsvay eder. Bir de takvada münafıklık vardır kardeşlerim. Öyle insanlar vardır ki müminlerin gönlünü kazanıp ve müminlerden herhangi bir çıkar elde etmek için kendilerini takva üzeri takva gö- gösterirler. Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah bir ebiyatında bunu şöyle dile getirmiştir. Bakınız kardeşlerim. Riya katar ameline ref eder hep sevabı. Riya katar ameline ref eder hep sevabı, tesbihi almış eline zannedersin yer şahı. Münafıkın amellerinde riyakarlık olduğundan dolayı, Allah rızasını görüp gözetme olmadığından dolayı, o ne kadar amel işlerse işlesin, onun sevabı yoktur, sevabı kalkmıştır. Kendine işkence eder ve Allah'ın rızasına muvafık hiçbir ameli saliha işlemez. Çünkü işi gücü nifak halidir. Değerli kardeşlerim, iman nedir? İman Allah'a giden yolun pasaportudur. İman Allah'a giden yolun pasaportudur. Eğer bir insanın kalbinde iman hücresi, cevheri hakikat parıldamıyorsa, yanmıyorsa, o şevk, o muhabbet yoksa, o insan ne kadar amel işlerse işlesin, onun ameli Allah'a ulaşmaz, onun ameli Allah'a giden yolda zillete dönüşür, günaha dönüşür ve haramiyete dönüşerek rezil, rüsvay olur Allah katında o münafık insan.
İşte Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah ebiyatında bunu ne kadar dile getirmiş ve diyor ki tesbihi almış eline zannedersin yer şahı. Öyle insanlar vardır ki kalbinde iman şeması olmadığı için, aklı ve ruhu Allah ile olmadığı için o takva yaşasa bile takvadan bir muhabbet almaz. Onun hazzı şeytani hazdır. O her yerde tesbih çeker. Her gittiği mecliste dudakları onun kıpırdar. Her gittiği yerde mürakabe halinde olabilir. O kendi hücresine çekilmiş, kendi duygularıyla baş başa kalmış, kendini zanneder, bütün alemleri o idare ediyor. Zanneder ki kainatın manevi sultanı o. Ve alem de onu sultan zanneder. Bak tesbihi almış eline zannedersin yer şahı. Öylesine sinsi sinsi takva hareketler yapar ki o münafık. Görenler zanneder ki kainatın manevi sultanı gelmiş. Kainatı bu idare ediyor zannederler. Zannederler ki kainatın kutbul aktabı, gavsul azam, azamı bu zavallı insan. Halbuki onun bütün hali, bütün emeli, duyguları Müslümanların yanında arasında kendine itibar kazandırmak için yapmış olduğu riya hareketidir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam her zaman münafıkları telin etmiştir, lanetlemiştir. İslam dinine en büyük zararı münafıklar vermeye çalışmışlardır. Kur'an'ı yok etmek için, insani gönüllerden Kur'an'ın şevkini kırmak için münafıklar Hazreti Muhammed Aleyhisselam zamanında olduğu gibi zamanımızda da var gücüyle çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bir gün Mescid-i Nebevi'de sohbet ederken öylesine bir gürültü duyar ki orada sahabe deprem var diye kapıya kaçmaya çalışır. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, buyururlar ki oturun der. yetmiş yıldır cehenneme doğru yuvarlanan kütük şükür cehenneme düştü. Halk bu Peygamber Efendimizin anlatımından pek bir şey anlamaz. Çünkü gerçekten de muamma bir anlatım. Sonra dışarı çıktıklarında yetmiş yıldır Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın İslam'ı anlatımı hususunda Peygamber Efendimiz'e ayak bağı olan, her fırsatta Peygamber Efendimiz'i karalamak için hareket eden, Müslümanların iman şevkine iman şevkini ve Müslümanların iman aşkını kırmaya çalışan bir Yahudi münafık ölmüş. Kardeşlerim, nifak alameti sinsi bir iman hareketidir ama imansızlığı gizlemek için. O imansız insanın İslam'ın merkezi olan bölgelerde itibar sahibi olmak için yapmış olduğu amellerdir ki bunlar Kur'an'a dayansa da kalbinde iman şevki olmadığından dolayı bunlar kabul edilmez, riya ve münafıklık hareketidir.